Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Silkroad Mobile nasıl bilgisayara kurulur, emülatör üzerinden nasıl oynanır, FPS dropları yaşamadan nasıl oyun keyfi yaşayabilirim sorularına cevap vereceğim. Öncelikle LD Player 9 kullanıyorum emülatör olarak. Çünkü LD Player 9 Silkroad Mobile'in resmi bir emülatörü. Öncelikle LD Player 9 için ldplayer.net'e geliyorsun. Download LD Player 9 diyorsun. Bunu kurduktan sonra şu şekilde iki tane dosya geliyor. Bu dosyaların bir tanesi çoklu karakter açmak için. Bu da normal emülatörün kendi uygulaması zaten. Tekli karakter açmak için de bunu kullanabilirsiniz. Öncelikle FPS dropları yaşamamanız için bu ayarı kesinlikle yapmanız gerekiyor. Simgeye sağ tıklıyorsunuz. Özellikler dedikten sonra uyumluluk bölümüne geliyorsunuz. Arkasından tüm kullanıcıların ayarlarını değiştir bölümüne geldikten sonra şunların ikisini tıklıyorsunuz. Sonra yüksek DPI bölümünden bu tiki de işaretledikten sonra hepsini tamam deyip hepsini onayladıktan sonra uygulamayı açıyorsunuz. Bu uygulama şu şekilde açıldıktan sonra oyun burada gözükmeyecek. Öncelikle bu oyunu indirmek için de silkroadmobile.com'a geldikten sonra şimdi indir bölümünden Google Play bölümüne geldikten sonra buradan indirip indirilenler bölümünden o dosyayı bulup şu şekilde, mesela dosyanın bu olduğunu düşünün. Bu dosyayı alıp buraya bu şekilde atıp kurabiliyorsunuz. Kurduktan sonra oyunun biraz kurması zaman alabiliyor. Oyun açtıktan sonra 400-500 MB gibi bir dosya çıkacak. Bunun da kurması hemen hemen bir yarım saat sürüyor. Size bende niye %50'de %40'da kaldı diye düşünmeyin. Bu biraz zaman alan bir şey. O yüzden birazcık beklemeniz gerekiyor. Sonra oyunu açmadan önce emülatör ayarlarına bakmamız gerekiyor. Emülatör ayarlarında da 1280'e 720 DPI olarak kesinlikle ayarlamanız gerekiyor. Çünkü FPS dropları yaşamamanız için. Sonra bunun ikisini tıklıyorsunuz. 60 FPS'e sabitliyorsunuz. Advanced bölümünden de çekirdek hızınızı 4 çekirdek tavsiye edilen de bırakıp 3 GB RAM vermeniz sizin için yeterli olabiliyor. Model olarak da Samsung Galaxy S24 Ultra'yı seçtim. Çünkü gayet akıcı ve oyunlarda yüksek bir performans verdiğini düşünüyorum. Sonra oyunu açtıktan sonra şu şekilde ayarlar var oyunda. Bu ayarlarda da grafik ayarlarında da distance bölümünü low, anti-aliasing, turn off, 60 FPS sabitledikten sonra grafik detayı medium'da bırakıp show karakter de 60 karaktere kadar ekranda göstermenizi sağlıyor. Bunun 4'te 5'te tutmanız da size fayda var. Çünkü guild bosslarında, map bosslarında kişilerin oraya yakın ettiği zaman FPS droplarınızın önüne geçmesi için. Şu şekilde bunu da gölgelerde kapatıp daha iyi performans alabilirsiniz. VA bölümünden şunu geçtim zaten. Bunlar farklı bir şey. Bakarsınız. VA bölümünden de 3D artı View'i seçip karakter uzaklığını, yakınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Bak bu şekilde.
Oyunda guild'e ihtiyacınız olacak. Guild için de bize başvurabilirsiniz. İki tane guild'imiz var. Türkiye ve Türkiye 2 olarak katılımınızı bekliyoruz. Beraber oynayalım, beraber eğlenelim, beraber boss savaşlarına katılalım. Teşekkür ederim.